Timur sen iyi misin?
Boş ver beni şimdi. Adem nerede?
Birazdan burada olur.
Tersanedeki korumaları da çağırdık. Güvenliği arttırıyoruz.
Bu saatten sonra çağırsanız ne olur? Olan oldu. Adem gelir gelmez yanıma gönderin.
Tabii Timur Bey.
Merak etme. Sağ salim dönecek eve. Her şey yolunda mı?
Karımı kaçırmışlar. Elini, kolunu, ağzını bağlamışlar. Sen her şey yolunda mı diyorsun?
Affedersin. Öyle demek istemedim tabii ki.
Nakit hazırlamamız lazım.
Ödeme yapacağız yani.
Evet Özgür. Ödeme yapacağız. Ne istiyorlarsa vereceğiz. O yüzden git. Ne diyorsam onu yap.
Tamam ama aradıklarında zaman kazanmaya çalışalım. Parayı toplamak kolay olmayacak.
Özgür, ne oluyor? Yeni bir haber falan mı var? Mesaj mı geldi? Yasemin'e mi bir şey oldu?
Berna bir sus. Keşke Yasemin'e bir şey olsa. Bir şey olsa da Timur mahvolsa. Yeter artık, çok sıkıldım. Her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyor. Ya, sanki ben söyledim onlara baş başa gezmeye gidin yanınıza koruma almadan diye. Hayır, neyine güveniyorsun bu kadar açık tehdit alırken? Egosu şiştikçe şişti, gözünü kör etti. Birinin ona haddini bildirmesi lazım.
Sessiz ol. Duyacaklar.
Duysunlar. Beni çocuk gibi azarlamak neymiş göstereceğim ona. Senelerdir yanındayız. Aileye sözüm ona. Ama planı ne bilmiyorum. Bana hiçbir şey anlatmıyor. Bekir dahil herkesten şüpheleniyor ama şu 3 günlük adama sonuna kadar güveniyor.
Özgür, sakin olmak zorundayız. Şu an Timur'a karşı gelemeyiz biz. Şu an değil, hiçbir zaman gelemeyiz. Neden biliyor musun? Bizim elimizde ne varsa, neye sahipsek zaten onun.
Biliyorum Berna. Hatırlatıp durma bana bunu. Senin için varsa yoksa Timur. Her şeyden önce geliyor. Bir kez olsun haklısın de bari. Yanındayım de. Seni anlıyorum de.
Zaten seni anlıyorum hayatım. Zaten yanındayım. Ben Gökçe için endişeleniyorum. Gökçe duymasın diye seni susturmaya çalışıyorum. Ya o kızcağız neler yaşadı biliyorsun annesi kaybolduğunda. Şimdi aynı travmaları tekrar tekrar yaşayıp duruyor. Ama şimdi biz akıllı olacağız. Tamam mı? Bu zor zamanında Gökçe'nin de Timur'un da yanında biz olacağız. Gökçe'yi biz inandıracağız ona hiçbir şey olmayacağına. Şimdi sakin olalım. En azından şimdilik.
Gökçe'ye ben de çok üzülüyorum. O çocuk bunların hiçbirini hak etmedi.
Sırf Gökçe'nin hatırı için susacağım. Ve Timur'a yardım edeceğim.
Zaten şu olaylar falan bitsin. Yasemin bir sağ salim geri gelsin. Ben gidip Timur'la konuşacağım ya. Bize böyle davranmaması gerektiğini ben ona bir şekilde anlatacağım.
Hayır, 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 sen hiçbir şeye karışma. Benim aklımda var bir şeyler. Ama şimdi zamanı değil. Hadi Gökçe'yi yalnız bırakmayalım.
Haklısın.
Biliyorum çok para olduğunu ama bugün lazım, yarın çok geç. Bilemiyorum. Bu zor zamanda yanımızda olmazsanız sizinle çalışmaya devam edemeyiz. Tamam. Abdullah Bey, merhaba.
Merhaba Özgür, nasılsın?
İyi değil.
Hayırdır?
Yasemin Hanım'ı kaçırdılar Abdullah Bey.
Deme. Vah vah, adamdaki talihe bak. Çok geçmiş olsun. Var mı yapabileceğim bir şey?
Aslında var. Adamların istediği parayı toparlamaya çalışıyoruz. Ben uğraştım ayarlamak için ama birkaç milyon eksiğimiz var hala.
Ne kadar eksik?
Vallahi 4 milyon dolar daha lazım.
4 mü? Bir şey değilmiş. Tamam, akşam olmadan elinizde olur.
Tamamdır, güzel haber. Ben Timur'la beraberim. Gelişme olursa haberleşiriz.
Tabii tabii, haberleşiriz.
Güzel. Hepsi burada değil mi?
Eksiğimiz var Timur.
Ne demek eksiğimiz var?
Kayıtlı olan tüm parayı toparladım ama 4 milyon eksik çıktı.
Özgür, sen bana böyle şeyleri neden söylemiyorsun? Sen böyle mi iş yapıyorsun? Şimdi adamlar aradığında ne diyeceğiz? Kusura bakmayın 4 milyonumuz eksik mi diyeceğiz?
Timur dinle bir sakin ol.
Timur Bey, misafiriniz var.
Hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Ne bu?
Biraz eksiğim varmış. Özgür söyledi. Ben de aramızda lafım olur dedim, getirdim.
Özgür, ortağımı bu işe karıştırmanın ne gereği vardı?
Ya zaten gerginsin, bir de para meselesiyle uğraşma istedim.
Mesele benim meselem. Kararları ben veririm. Sen sadece uygularsın.
Ya Timur, yabancı mıyım ben?
Olan olmuş. Sağ ol Abdullah. Ne kadar var orada?
4 milyon.
Önümüzdeki hafta borcumu öderim.
Hesap kitap yapmıyoruz şimdi. Boş ver parayı. Biz aramızda hallederiz.
Timur Bey,
Oo, Adem Bey. Baksana güpegündüz neler olmuş. Nerelerdeydin sen? Biz de bordo bere dedik. Evde kahraman var dedik. Nasıl olacak bu iş şimdi?
Peşimizde koruma olmamasını biz istedik.
müsaitseniz konuşalım.
Konuşalım. Tekrar sağ ol. Özgür, misafirimize bir şeyler ikram et gitmeden. Adem gel.
Bekir, Fatma'yı çağırır mısın?
Söyle Özgür.
Merak ettik Timur. Saatler geçti, bir haber yok mu hala?
Adamlara parayı verdim. Bizden haber bekle dediler, gittiler. Ben de bekliyorum bu dağ başında.
Parayı alıp gittiler. Sen de buna müsaade mi ettin? Yasemin'i görmeden hem de.
Özgür, zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım. Adem parayı takip ediyor Yasemin'i bulmak için.
Kimseye söylemediğiniz planınız bu muydu? Yani şimdi hem 15 milyon dolar hem Yasemin karın Adem'e mi emanet şimdi? Keşke seni dinlemeyip Bekir'i taksaydık peşinize.
Haddini bil Özgür. Senin endişelendiğin Yasemin'den daha çok para galiba. Ama unutma ki ikisi de benim. Para da Yasemin'de. O yüzden karar bana ait. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Timur, ben aslında en çok senin için endişeleniyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama doğru, senin kararın, senin meselen.
Siz Gökçe'yi yalnız bırakmayın Özgür. Telefon bekliyorum. Zırt pırt arayıp meşgul etmeyin.
Zavallı Timur. Yumuşak karnını bu kadar açık edersen biri illa gelir kaşır tabii.